Fiyatlarının diğer mal ve hizmetlerle birlikte değerlendirildiği zaman artışının fazla olduğu bir gerçek. Yalnız bu tabii Türkiye'ye sadece sıkıştırırsanız bunun sonuçlarını büyük fotoğrafı görmemiş oluruz. Oysa dünyada da böyle. Bazı ülkelerde biraz daha çok, bazı ülkelerde biraz daha az. Asıl önemli sebep dışarıdan. Tabii içeriden olanı da var. Yani eksternal ve internal diye ikiye ayıracak olursak bunlardan birincisi dünyada özellikle endüstriyel kitlesel tarım üretimini, dolayısıyla kitlesel gıda üretimini bunların sevkiyatından, lojistiğinden, pazarlamasından tamamını elinde tutan, bir elin parmaklarını geçmeyecek kadar az ve dünyada bunlar adına konzern denen, yani holdinglerin holdingi, monopollerin monopolü olan firmalar var. Bunların bu gayretleri sadece bu son 10 yıla, 20 yıla ait değil, 100 yıldır bunun faaliyeti içerisindeler ve istedikleri seviyeye ve güce dünyada ulaştılar. Bu seyir içerisinde zaten kazanacaklarını dünyadan kazanırken özellikle pandemi ortamını bulunmaz bir fırsata dönüştürdüler. Nasıl yapıyorlar bunu? Çok kısa. Lojistik bunların elinde. Stoklar bunların elinde, depolar bunlara ait. Dünyada 2-3 gün sadece gemilerini yüzdürmedikleri takdirde, stoklarından ürün çıkarmadıkları takdirde yapmak istedikleri insanları açlık korkusuyla telkin edip ve o korkuları, o baskıları hükümetlerin üzerine yönlendirmeleri süreçlerini başlatıyorlar ve hükümetler kaygılanıyor ve işletmeler kaygılanıyor. Yani tedarikçi olduğu işletmeler de kaygıya düşüyor. Ne yapıyor dünyada ülkeler? Örneğin Çin geçen yıla oranla bu yıl mısır ithalatını %135 arttırdı. Yani stoklamaya başladı. 1,5 milyarlık nüfustan bahsediyoruz. Rusya bizim de yer yer dahilde işleme rejimiyle buğday alıp işleyip kar edip sattığımız Rusya, Kazakistan, Ukrayna gibi ülkeler belli bir miktarın üzerindeki tahıl ihracına %50 gümrük vergileri koydular. Yani %50 arttırdılar. Ayrıca sadece bunlardan ibaret değil, dünyadaki tarım kimyasalları, dünyadaki gübrenin tamamen üretimi, bakın dünyada sadece 3 yerde büyük gübre üretimi var ve bunlar bir maden, bir kaya, fosfat kayası, üre, doğalgazlar üretiliyor. Yani Türkiye'de üretme imkanınız yok, almak zorundasınız ham maddeyi. Dünyada da birçok ülke böyle. Bunların da tamamı, inanır mısınız? Abartı değil bu bakın. Sadece 3 firmanın elinde. Dolayısıyla bu manipülatif ortamlar, bu fluktuatif dalgalı ortamlar bunların aradıkları ortamlar. Ne yazık ki pandemi süreci de bunların bu manada ekmeğine yağ sürdü ve bunu ziyadesiyle yapıyorlar. Bu dış sebepler. Bir de içeri var tabii.
Tam da bu kafaya uygun olarak hani dışarıdan hadi beklersiniz de içeride bari yapmasınlar diye düşünürsünüz. En çok insanların konuştuğu nedir? Gidersiniz tarlada 1 lira ama rafta 10 lira. Peki tarlada 1 lirayken rafta 10 lirayken kar eden kim? Tarladaki üreten, emeğini veren insan değil.
Evet.
Raftan alan tüketici bizler değil. Peki kim bunlar? İşte ne yazık ki burada elbette komisyoncuların payı var. Elbette tüccarın payı var, aracıların. Ama en büyük sıkıntıyı veren bu uluslararası konserlerin kafasında çalışan ve bu işi manipüle eden büyük market zincirleri.
Hı hı. Şimdi aslında neden tarladan sofraya kadar bu kadar fiyat artışı oluyor? Bu sorunun yanıtını da vermiş oldunuz. Şimdi bu erken uyarı sistemiyle beraber aslında bu tarladan sofraya kadar olan süreç denetlenmiş olacak. Bunun detayına biraz girebilir miyiz? Bu sistem tüketiciye ne kazandıracak?
Tabii.
Nasıl kar olarak dönecek? Tabii ki üreticinin de buradan nasıl bir fayda sağlamasını bekliyorsunuz? Bu aracı komisyoncuların da tabii ki orada bir kazanç elde etmesi söz konusu. Yani herkes için artı getirecek bir sistem midir bu?
Evet. Herkes hakkı kadar kazansa sorun yok. Yani fahiş fiyat diyorsunuz. Fahiş normal olmayan, gerekçeler olmayan, altı dolu olmayan, bir hakka dayanmayan fiyat demek zaten.
Hı hı.
Biz de tam bunun niye yapıldığını daha önceden iyi araştırarak, iyi takip ederek, izleyerek gerçeği ortaya koyup gerekirse de devlet elinde gücü var. Bakın şöyle bir algı var. Efendim işte serbest piyasa ekonomisi de herkes ister. Hayır, öyle bir şey yok. Devletin üreticisini ve tüketicisini koruması hakkı var ve bu kanunlarla elinde. Ama tabii iyi niyet ortamında her şey normal gittiği zamanlarda bunlara şiddetle ihtiyaç olmayabilir. Yani sadece ceza, sadece müeyyidelerle bir ülke yönetilemez. Ancak kötü niyetler ortaya çıktığı zaman, sistemi sömürmeye çalıştığı zaman devlet gücünü gösterir, gereğini yapar. Şimdi bu erken uyarı sisteminde zaten eskiden beri yaptığımız, yani yeni bir şey değil aslında, izlenecek. Uluslararası piyasalardaki emtia fiyatları, üretim miktarları, efendim talepler ve ülke içerisindeki üretimler daha iyi izlenecek. Bu bize aynı zamanda planlı üretimi getirmiş olacak. Bir de ürünlerin fiyatlandırılma sürecini takip edebileceğiz. Yani tarlada kaç
Fark ne olacak? Daha önce yapılandan farkı ne olacak?
daha sık olacak. Biraz daha iyi niyetli esnafın, tüccarın, sanayicinin, bu market zincirlerinin biraz da kendilerinin ticari ahlaka uygun hareket etmesinin beklendiği zamanlar olabilir. Dünyada her şeyin bolluk içerisinde olduğu, pandemi psikolojisinin olmadığı süreçlerde bu kadar sorun olmuyordu. Ama herkes bundan yararlanmaya kalktığı süreçlerde o zaman büyük olan, erk sahibi olan, güç sahibi olan devlet üreticisini de, bakın tüketicisini de korur. Benim en çok üzüldüğüm, bu paraları kazanan üretici olsa hiç canım yanmayacak.
Ama bu paraları kazanan üretici de değil ne yazık ki. Yani tüketim tarafını elinde bulunduran bu zincir, bu güç şimdi ne yazık ki üretim tarafını da elinde bulunduracak noktaya doğru gidiyor. Buna müsaade etmememiz lazım. Bunun uzun bir vakit olsa hangi süreçler içerisinde çözmeye çalıştığımızı yıllardır ve bu sürecin nasıl devam edeceğini anlatma imkanımız olur. Ama emin olun çok yakın zamanda biz umut ediyoruz ki hem bu pandemi psikolojisi ortadan kalkacak hem de para sonsuz değil dünyada. Yani bu uluslararası konserler de ulaşabilecekleri paraya ulaştıklarını düşünüyorum kısa sürede. Yani piyasanın rahatlayacağını, daha iyi kontrol altına alınacağını sadece Türkiye değil, bundan etkilenen bütün devletlerin de kendi iç mekanizmalarını da çalıştıracaklarını düşünüyorum. Ve kısa süre sonra kontrol altına alınacağını umut ediyorum.
Peki ne zaman bu sistemin devreye girmesi vatandaşın cebine nasıl bir vadede yansır?
Şimdi tekrar ediyorum, bu zamların haklı gerekçesi olsa, yani ortadan bu sıkıntılı sebepler kalkmadığı sürece zam devam edebilir. Ama haklı gerekçelerin olmadığını sadece tahmin etmiyoruz, bakın biliyoruz. Bildiğimiz için belli oranlarda tabii ki biliyorsunuz ürünler yükseldi. Evet, enflasyonlar oranlarımız belli. Bunlar normal. Ama bunun üzerinde olanlarla alakalı mücadele devletin gücüne ve kararlılığına ve izleme ve takibine bağlı. O yüzden ona güveniyoruz. Biz bu takibi güzel yaparsak, biz hangi fiyatın nerede şekillendiğini ortaya koyar, gereklerini yapar, takibini iyi yaparsak bunun kısa sürede 2-3 aylık süre içerisinde inşallah normale döneceğiyle alakalı hem bilgimiz hem umudumuz var.
Hı hı. Yani erken uyarı sistemiyle beraber o fahiş fiyat dediğimiz gereğinden yüksek fiyatlandırma tamamıyla ortadan kalkmış olacak.
Erken uyarı sistemini şöyle daha somutlaştırabiliriz. Biraz da hem üretim sistemlerini takip, elde daha çok veri olsun ama bir şeyi de kötü niyetlilerin tabiri caizse niyetlerini biraz daha önceden algılayabilme kabiliyetimiz olsun. Her kurumdan bilen, işin uzmanı insanların bilgi paylaşımıyla, yer yer toplanmalarıyla ya dünyada fiyatlar şöyle gidiyor, şu ürüne şu kadar talep arttı. Türkiye'de sahada işte uydular bütün teknolojiyi de kullanarak arpa üretimimiz azalıyor, artıyor, buğday şöyle oldu. Bunları ortaya koyarak nasıl bir aksiyon almamız gerekir? Kim adına? Üreticimiz adına, kim adına? Tüketicimiz adına. Bunu sağlayacak. Peki bu yok muydu? Bazen konuşmalar izliyorum televizyonlarda, ya zaten bu vardı. Evet bu vardı, bu devlet sürekli izler, takip eder ama
Siz az önce de işaret ettiniz zaten.
tabii
Zaten yapıyorduk ama daha sıkı bir şekle getirilecek dediniz.
saha bize Daha sıkı yapmamız gerektiğini, elimizdeki güç ve imkanları kullanmamız gerektiğini söylüyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi aynı kanaatteyiz. Biz de şimdi bunları yapacağız.
Hı hı. Peki tüketici olarak neye dikkat etmek lazım? Market market gezmediğimiz takdirde bir ürünün çok yüksek bir fiyata satılıp satılmadığını belki anlayamayabiliriz. Sürekli aldığımız bir ürün değilse mesela tüketici olarak neye dikkat etmeliyiz? Bunu bir uygulamaya da dönüştürecek misiniz tüketiciler için?
Şimdi referans olarak alması gereken bazı uygulamalara başladı. Mesela bazıları eleştiriyor ama örneğin PTT aracılığıyla bir takım özellikle ayrıcalıklı tarım ürünlerinin satışıyla alakalı bir piyasa oluşuyor. Aynı zamanda dijital tarım pazarına oluşturuyoruz. Buralardan bakarak bazı fiyatlar hakkında doğru bilgiler edinebilirler. Tabii bir de hiç öyle düşünmeyin. Herkes cebinden çıkacak olan parayı bilir. Önceki hafta kaç liraya aldığını, bu hafta kaç liraya aldığını bilir. Bir de telaş etmesinler. Türkiye hiçbir ürünün, bakın buradan iddia ediyorum, kıtlığının yokluğunun çekileceği bir ülke değil. Biraz da beklesinler. Yani raflarında, evlerinde, dolaplarında bazı ürünler biraz varsa ya iyice artar. Hemen bir tane daha alayım. Bu telaştan vazgeçsinler.